Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde kanguru yavrusu Harith var. üç girdik. Mistik de olduk. Bakalım kasmaya çalışıyoruz bir yandan da. Dün bir tane ulusal maç çektim. Elimde bir tane ulusal maç içeriği var. Başına da böyle bir Harith koyayım istedim.
Welcome to Mobile Legends!
Bakalım aldık. Şu oyunun sesine bir bakmam lazım. Az biraz kısalım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Az biraz M S'im var gibi ama şöyle iki tane hemen nazar boncuğunu da yapıştırayım. Bir çıtır mana sorunumuz oluyor. O yüzden kitap ve tellal birleştireceğiz. Onları aldığımızda hem hızlı sekiyor kanguru. Yani Harith hızlı sekiyor. Hem de mana sorunu yaşamıyor da bizim çocuk neden buff'a yardım etmedi? Ben lane'e gitmeyeceğim kardeşim. Mid'e aldım. Nata mid'e geldi ama ben lane'de oynamayacağım maalesef. Şimdi karşıda ne var? Ghost'un. Videoyu da alelacele başlattım. Biraz nefes nefese kaldım. İçeri gitmiştim pik ekranında. Bunları yeriz biz. Aşağıda bir H P kalmış. Yetişemem diye düşünüyorum ama. Dur bakalım. Hala devam ediyor ısrarla. Israrla devam ediyor. Çimdesin, base atıyorsun. Oyuncumuz Yaşar. Geri kaçmayı tercih etmiş. Ben şu mid farmını gidip iteyim. Ghost'un üç level, beni campleyemez.
Thank you.
Çimden biri çıkmaz. Normalde arkadaşlar buralardan çok fazla geçmeyin, aklınızda olsun. Rakibiniz dört level olup camp'te atabilir sizi oralara.
Attack the turtle!
Bir cooldown botu alacağım. Sonrasında bunu oyun uzayınca değiştireceğim. Geldim. Harika. Ghost'un yukarıda, oynayalım burayı hadi. Haydi beyler. Bu da öldü. Güzel. Bir de kaplumbağa katalım hanemize. Blue'su çıkacak. Blue'sunu alalım diyor. Okey.
Attack the Lord!
Kaplumbağa da yok. Nice. Aha, o da bizim buff'ı çalıyor.
Ult is not ready.
Bak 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 bak. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Aha, fiske attı. O zaman at adamı keseriz.
Güzel. Ormancımız da kill kalıyor. Ormancıda kill kalması her zaman iyidir.
Thank you.
Claude'un zaten erken safhada eşya bitirmeye ihtiyacı var.
Battle spell in cooldown.
Pençe yok diyor. Dostum ben altta ne yapayım?
Battle spell in cooldown.
Buraya geldim, burada da öldün.
An ally has slain the turtle. Initiate retreat.
Ya alta beni gönderirsen midde Hylos var. Seni rahat bırakmaz ki.
Ally has been
Yanlış yapıyorsun. Çok yanlış oynuyorsun ata.
has been slain. Thank you.
Van Van'lar genelde zaten böyle çimlere pusup pasiflerini kırmak için birkaç tane hamle yapıyorlar.
We're behind in gold.
Böyle çimlerde oynuyorlar genelde. Şurada bekliyor. Hayret gitmiş. Eleman yılan gibi oynuyor.
Battle spell in cooldown. Ult is not ready.
Dive mı gireceksin? Bariyeri var ama.
Have slain an enemy.
Güzel. Hylos da geldi. Gördüm onu. Böyle bir çıtır dürtelim. Girer mi Oğuz? Harikasın Oğuzcum. Ama kule bende. Kule bende.
Sorry. Thank you.
Burayı oynamamız lazım. Ultileri yok. Haydi. Ultisi yok. Hata etti.
Three.
Ben bir saf basayım. Topuk. O da orayı topladı. Harika. on numara takım oyunu. O da ölür hatta. Ben de hemen şu üst koridor boşken üst koridora koşabilirim. Gerçi burayı yardı çocuk.
Attack the Lord. Our turret has been destroyed. Okay. Team destroyed a turret.
Birazcık boğazlarım da şiş geldim ona da. Ultisini alabilecek mi? Kesti, güzel.
Slain.
Birazcık boğazlarım şiş arkadaşlar. dört beş gündür video çekerken çok fazla konuşamıyorum.
Wait for me.
Sıkıntı yaşıyorum boğazdan yana. Gerçekten böyle iğne batıyormuş gibi oluyor. Alerjik böyle bir rahatsızlığım vardı da. Bu kadar ağır geçmiyordu. Fightlar mıyız orayı? Gir buna. Ultisini alırız. Aynen.
Slain the turtle. You have slain an enemy monster.
Ata değil de ultim yok ya.
Sorry.
Oynarım aslında. Oğuz ulti kırdırıyorsun yavrum.
Three.
Güzel oldu bu. Harika. Hemen bir tur base atalım. Böyle arkadaşlar aklınızda olsun. Mesela bir yere gittiğiniz zaman beni alt koridora gönderdi ya Nata. Alta geçsen iyi olur dedi. Geçtim mesela, üst koridoru boş gördüm. Hemen yapıştım oraya. Böyle boş gördüğünüzde bir yerlere, o sırada Thamuz fight'e gelmişti mesela. Hemen gidin boş gördüğünüz koridora. Oraları boşlamayın yani. Ben normalde kristal kullanıyorum. Ama fight'larda daha uzun süre kalabilmek adına bir tane konsantre enerji alacağım erkenden. Böyle bir şey yapacağım. Çünkü şu an kırk cooldown'um var.
Ult is not ready.
Yani sürekli kayabilirim ultimin içinde. Şu kombinasyonu yaptığınız zaman arkadaşlar kitap, tellal, bir de bu ayakkabı kırk yani maksimum cooldown'a erişiyorsunuz.
Team destroyed
Gelecek bana.
has been slain.
Oynarız burayı.
Ult is not ready.
Wow, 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 wow. Bunda ulti var bu çocuk, o yüzden öyle önden önden gidiyor. At ultini at. Aynen. Aynen.
Mega kill.
Güzel. Bir kaplumbağa kıtlamadık mı be?
Been destroyed.
Ghost'un da gelip bunu bizden çalması yok mu? İkimiz de kesmesi yok mu?
Okay. Enemy has Okay.
Tahmin ettiğim gibi. Bir de üzerine ölsek var ya, şahane olur.
Okay.
Thamuz gelse almıştık. Gelir diye düşündüm ama. One one iki eşya. Bir tane esaret var. Okey. Arkadaşlar bu arada boştayken aklıma geliyor. Aklıma gelince de söylemek istiyorum. Zahmet olmazsa videoya beğeni atıp kanala abone değilseniz de abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bildirimlerden de hızlı haberdar olabilirsiniz abone olarak. Bir de bazı arkadaşlara bildirim gitmiyor. Şöyle çimdeyken onu da söyleyeyim. Bildirim gitmiyor. E, zile basıp bildirimleri tümü yaparsanız eğer videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. O da aklınızda olsun arkadaşlar. YouTube'un algoritmasından ötürü bazı zamanlar video bildirimlerimiz gitmiyor maalesef.
Enemy has been slain.
Güzel.
Ally has been slain. Thank you.
Burayı yaralım hemen. Onlar da üstte takılsınlar kardeş kardeş. Aslında bir cennet tüyü de tercih edilebilir ama ben cennet tüyünü pek fazla kullanmıyorum Harith'te. Yani ormancı olarak kullanırsam alıyorum ama onun yerine şu kristali alıp adamları yok etmek daha mantıklı.
Triple kill.
Güzel, bizim çocuk parçalamış zaten orayı.
Your team destroyed a turret.
Lord da geliyor. Bir Lord alıp bitirebiliriz direkt.
Your team destroyed a turret. We're ahead in gold.
Atak kaplumbağa diyeyim de. Yanlış attık da. Şunu bir
Attack the Lord.
bana saldıralım. Lane nerede itildi? Hemen alalım bunu hızlıca. Blue'sunu alsın. Ben o sıra şöyle bir ultimi açayım. Başa düşür kayayım burada.
Ally has slain.
Güzel. Bu Lord'la hata yapmadan direkt bitirebiliriz.
Okay.
Oyunları çok fazla uzatmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Puan kasıyorum çünkü. Ulusala girebiliyorken şu an puanımı önde tutup elimden geldiğince ulusal maçlar atmak istiyorum. Böyle hard maçlar istiyorum. Nata altı itiyor. Okey. Bu Lord'la gireceğim direkt. Van Van'ın ultisi umarım bize açılmaz.
Ult is ready. Ult is ready.
You destroyed a turret.
Arkaya saktım. Güzel.
Slain. Monster kill.
Öldü. Harika. Tertemiz fight. Oğuz harikasın lan. Oynuyorsun lan bu Akai'yi.
Victory!
Oğuz da bu arada Akai ve Kufra'da globale kasıyor arkadaşlar. Böyle bir heveslendik. Daha önce çok kez yaptım globale kasma ama yani böyle bir heveslendik. Hani yeni sezon, yeni ümitler diye. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onun da kanalı var. Ee, açıklamalar kısmına koyarım. Kartlar olarak da yukarıya bir yere yerleştiririm. Bakmak isterseniz o da güzel içerikler üretiyor. Bakabilirsiniz. Şöyle takımı da övelim. Güzel oyun, tertemiz. Bu şekilde arkadaşlar, bir de elimde ulusal maç vardı. Devamına da onu koyarım. Hoşunuza gittiyse video like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Unstable network. Unstable network. Thank you. Sorry.
On my way. Enemy has been slain. Launch attack. An ally has slain the turtle. Unstable network. Your team destroyed a turret. Enemy has been slain. Killing spree. Enemy has been slain.
Good game. Enemy has been slain. An ally has slain the turtle. Launch attack. Mega kill. Launch attack. Has been slain. Your team destroyed a turret. Launch attack. Unstoppable. Double kill. Good game. Your team destroyed a turret. Launch attack. Wait for me. You have slain an enemy. Ally has been slain. Okay. Good game. Good game. Good game.
Good game. Launch attack. Good game. Has been slain. Good game. Has been slain. An ally has slain the turtle.
Thank you. Unstable network. Good game.
Has been slain.
Good game. Okay.
Request backup. Your team destroyed a turret.
Good game.
Hey,
Good game.
Launch attack. Has been slain.
Good game.
Good game.
Slain. Enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Double kill. Killing spree. Has been slain.
Good game.
Your team destroyed a turret. Double kill.
Good game.
Your team destroyed a turret.
Thank you.
Victory!